Boyka gel oğlum, gel gel. Ananı ağlattı senin, gel. Gel. Arkadaş kaç gündür bırakmıyordum. Sırf Boyka'yı yoruyor diye. Bugün bir heveslendik, bir salalım dedik. Şerefsizin oğlu yine durmadı ya. Sabahtan beri resmen var ya hayvana böyle işkence çektirdi. Lan 5 saniye insan yerinde duramaz. Pardon, insan diyorum. Hayvan yerinde duramaz mı? Hayvan oğlu hayvan. Toros. Gel buraya, gel gel. Gel bir nefes al ya. Toros. Gel lan buraya, gel. Gel şerefsiz gel. Şerefsiz. Boyka yamuldu resmen. Normalde koyunun içinden çıkmaz, yanından ayrılmaz şerefsiz. Koyun nereye o oraya. Ama böyle bir şerefsiz geldiği <laughs> zaman yerinde durmuyor hayvan. Onun peşine gidiyor. Aradaki fark kalıp olduğu için Toros durmadan geziyor, durmadan koşturuyor. Bu sefer Boyka da hevesleniyor ama Boyka da böyle yamuluyor. Gücü yetmiyor, koşturamıyor onunla beraber. Şşş, Toros! Gel bakayım, gel. Gel lan buraya, gel. Senin tasman boynunda değil mi lan? Çıktı mı lan yoksa? Şerefsizin oğlu, gel. Gel buraya. Harbiden düşürmüş lan. Hata onun değil, benim. Ona kızamam. Sen niye durmuyorsun oğlum yerinde lan? Şerefsizin oğlu. Sen niye durmuyorsun yerinde? Bak. Gitmiş kendini suya sokmuş, çamurun içine ne hale getirmiş ya. Boyka. Ne oldu oğlum?
Yorulmuşsun gibi bir halin var. Tabii bu şerefsizi durmadan böyle takip edersen şerefsiz seni. Tasman nerede? Nerede oğlum tasman senin? Kim bilir nerede düşürdün ya. Arkadaş var ya tam belasın ya. Yemin ediyorum belasın ya. Lan oğlum bir yerinde dur. Bir nefes al. Ulan şerefsizin çocuğu. Boyka. Toros. Bana bak. Şşş. Lan. Hadi. Geldiğimiz yoldan tekrar geri gidip bakalım senin tasmanı nereye düşürdün. Şerefsiz. Boyka. Boyka. Pişt. Bana bak lan. İt oğlu it. Gel buraya. Gel. Sen de yoruldun değil mi? Yoruldun mu? Vallahi hiç inanmıyorum yorulduğunu. Tam bir şerefsizsin çünkü. Boyka. Lan. Şşş. Orospu çocuğu. Seni yine bağlayacağım oğlum. Bu koyun yaylaya gidene kadar şu an köye gidip geliyor. Yaylaya gidene kadar hani bir yaklaşık bir ay sonra, 1,5 ay sonra komple gece gündüz yaylada kalacak. O zamana kadar bağlı olacaksın oğlum. Yoksa sen bu hayvanı çok yoracaksın.
Sen gel gel. Boyka. Şş. Yine başladı. Hadi bakalım. Lan siz nereye gidiyorsunuz?